Oturun lütfen. Yoklama tamam mı?
Tamam hocam. Üç izinli, otuz sekiz mevcut, tamam kırk bir kişi hocam.
Teşekkür ederim. Bu ders size renklerin primitif insanlar üzerindeki etkisini anlatacağım.
Hadi ulan dağıtsana be! Hadi!
Konuşmayın bakayım siz! Kırmızı renk Afrika insanları üzerinde...
İki pot daha! Hadi savaştır!
Size konuşmayın demedim mi ben? Kırmızı renk Afrika'da kabileler...
Hadi!
Neyin var oğlum senin?
İki asım var hocam.
Dışarı çık bakayım.
Çıkalım hocam.
Evet. Afrika kabilelerinde... Sen anlat bakayım, nerede bu çocuk?
Emin onu dışarıdan ışınladı hocam.
Kral pelerinini getirdin mi?
Ha, pelerin bulamadım ama çarşaf getirdim.
Ya taç?
Ha, bu olur mu?
Ulan taş dedik bu fes be!
Olsun canım, sahnede bu pelerin olur, bunun yerine de taç giyerim.
He, yaşa!
<laughs>
Bize rol yok mu?
Heveslerin yapacağı iş değil bu.
Ha, ne yani?
Ne yanisi yok, kıvıramazsın.
Eh, kıvıramazmışım al işte.
Oğlum sen oynamıyorsun, kendi eksenin etrafında dönüyorsun be!
Ha, rol yapmaksa rol de keseriz. Hmm, tamam mı?
Ha, Bak o doğru işte.
Her tarafın rol senin.
Bırak, hiçbir şey yapma, şöyle bir geç sahneden seyirci yerlere yatar seni görünce gülmekten.
Ha, iyi iyi, yapın da görelim bakalım.
Ee, şey bak, e, bir dakika, ben ne yapacağım?
Aslanım benim. Sen mi? Sen de benim kellem olacaksın.
Senin kellen mi?
Sus ulan cahil, bu Hamlet olacak, sen de onun elinde taşıdığı kelle olacaksın.
Elinde taşıdığımı? İyi, hadi taşı.
Damperli kamyon muyum lan ben, hös be! Uzat gerdanını. Ha şöyle.
E ne yapacağım şimdi?
İşte elimdesin mesela adam.
Ulan o meseladan Hamlet, sen de meseladan kellesin işte.
İyi, anladık meseladan.
Ey kelle! Güzel kellem benim! Bir zamanlar sen eşek kellesiydin galiba.
Ben gireyim mi?
Gir.
He he.
Neden gözleriniz nemli Hamlet?
Seni görünce yaşarmıştır da ondan.
Sarhoş olup kafamı bulmama neden yardımcı olmuyorsun?
Amerika mı olan bu yardım etsin?
Ulan kelle!
Ha.
Kafamı bozuyorsun ama ha!
Hüsnüm benim, aferin sana!
Bir koku var sende.
Kimde?
Sıcak yaz akşamlarına mahsus. Ellerinde mi, gözlerinde mi, saçlarında mı bilmem. Bir koku var sende. Sıcak yaz akşamlarına mahsus. Muzaffer, Tayyip, Uslu.
Orada ağacın altında bir adam bir kadını boğuyor!
Ne oluyor lan? Susun be, şşt, yavaş yavaş!
Ne oluyor? Dağılın lan! Defolun dedim! Hadi siz de, yoksa alırım ayağımın altına!
Şey, affedersiniz, siz devam edin, rahatsız olmayın.
Katile engel oldunuz mu? Kurtardınız mı zavallı kadını?
Sormasan olmaz.
Hayvanlarda üremeyi oku da seks bilgin artsın cahil!
Ulan hani kadını boğuyorlardı ha? Palavracı, hadi!